Not alacağız inşallah. Ben programın uzamaması adına sözlerimi burada noktalıyorum. Şimdi İstanbul İl Başkanımız Ömer Faruk Yazıcı Bey'e sözü veriyorum. Buyurun başkanım.
Evet, çok değerli misafirler, kıymetli ilçe başkanımız, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle davetimize icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz Saadet Partisi olarak sadece seçimden seçime bir siyaset yürüten değil, yetki sahibi olmadan da vatandaşımızın sorunlarını sıhhatli bir şekilde gündeme getirmeyi arzu ediyoruz. Bunun için de sadece kendi bildiklerimizi, ezberlerimizi değil, aslında toplumun atar damarları olan, topluma, insanımıza en yakın problemlerin ne olduğunu, çözümü de en net bir şekilde işaret edebilecek olan muhtarlarımızla bir araya geliyoruz. Birçok ilçemizin muhtarlarıyla bir vesile bir araya geldik. Bugün de Üsküdar'dayız. Üsküdar ilçemiz İstanbul'umuzun en güzel ilçelerinden. Bütçe olarak baktığımızda İstanbul'un ikinci en büyük bütçesine sahip ilçemiz. Birincisi Esenyurt, ikincisi Üsküdar ilçemiz. Bugün Türkiye'nin genel olarak yerel problemlerini de sıkıntı olarak yansıyan aslında genel politikalardan kaynaklı bir takım problemlerle karşı karşıyayız. Dört temel başlıkta Türkiye'nin bir kriz içerisinde olduğunu ifade ediyoruz. Bunlardan bir tanesi adalet krizi.
Efendim hocam.
Yani yargıdaki bağımsızlık, yargı bağımsızlığı olmadığı için Türkiye'de bir adalet krizi var.
Bir saate gelirim. Kim?
Bunun birçok başlığa olumsuz yansımaları oluyor.
Anlamadım. Afganistan'da he. Tamam, bir saat sonra.
İkincisi, Türkiye'de bir eğitim krizi var. Üçüncüsü, Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Belki geçmişe göre bugün çok daha fazla insanımızın hissettiği bir kriz bu ekonomik kriz. Hele hele son günlerde döviz kuru karşısında Türk liramızın alım gücündeki bu kadar değer kaybı elbette hepimizi sıkıntıya sokuyor.
Ne ismi?
Ancak bu tablodan biz bir siyasi parti olarak sevinemeyiz. İktidarın bu tabloyu düzeltmesi için nasıl düzelteceğine dair bir takım tekliflerimizi zaten genel başkanlar düzeyinde, genel siyasette e, bütün muhalif partiler, bütün muhalefet aktarım yapıyor. Bilgi paylaşımı yapıyor.
Olsun. Sistem başa gelemez.
Üç tane temel krizden bahsettim. Belki bunların her birinin telafisi mümkün. Adalet krizi bir zihniyet değişikliğiyle düzelebilecek bir şey. Eğitim krizi her ne kadar iktidar bugüne kadar en fazla değiştirdiği bakanlık Milli Eğitim Bakanlığı olsa da, sağlıklı bir müfredat çalışması yapılamamış olsa da siz bir yaklaşım ortaya koyarsınız. Mutlaka kaybolan nesiller vardır ancak eğitim krizinin de önüne geçebilirsiniz. Ekonomik kriz belki kısa vadede Türkiye'nin sıkıntılarını çözemeyebiliriz. Ancak bir, üç, beş yıllık plan dahilinde politikaları değiştirerek hem milletimizi hem ülkemizi kalkındırabiliriz. Bunların her birinin telafisi süreç içerisinde mümkün. Ancak bir kriz var ki bu kriz telafisi çok mümkün olmayan bir kriz. Nedir o? O da ahlak krizi. Toplumsal ahlaktaki gerileme çok ciddi bir boyutlara ulaşmış durumda. Bakınız elimde bir anket var.
Hocam geçen geçen sene sonra
Bu anket Türkiye genelinde yapılmış bir anket. Ne ilerlemiştir ne gerilemiştir diye bunu vatandaşa sormuş. Burada en fazla ilerleyenin yolsuzluk olduğunu söylüyor vatandaş. yüzde elli dört nokta dörtle. En fazla gerileme de toplumsal ahlakta olmuştur diyor.
Olmaz. Olmaz. Onu ben gelince sorayım.
O da yüzde seksen üç nokta dört.
Öğlenden sonra gelsin. Bir buçuk iki diye.
Ahlak, zihniyeti, ideolojisi, fikri, yaşantısı ne olursa olsun toplumu, toplumdaki huzuru, barışı temin edecek ve hepimizin ihtiyacı olduğu bir değerdir toplumsal ahlak. Dolayısıyla bunun telafisi çok mümkün mü? Çok mümkün değil. Ancak ümitsizliğe kapılmanın bir anlamı yok. Bu da Türkiye'de maalesef siyaset zemini bir kutuplaşma üzerine inşa edildiği için bu kutuplaşmanın ortaya çıkardığı bir takım toplum kesimlerinin birbirine olan nefreti körüklendiği için bugün toplumsal ahlak maalesef gerilemesine de sebep olmuştur.
Abi bir toplantıdayım, acil bir şey. Acil mi?
Birçok sebep vardır. Siyasilerin söyledikleriyle eyledikleri, yani söylemlerle eylemler uyuşmadığı zaman da bunun toplumsal ahlaka olumsuz yansıması olur. Dolayısıyla bu dört temel krizin içerisine düşmüş ülkemizi, insanımızı da ciddi bir ümitsizlik var. Bunu nasıl ortadan kaldırabiliriz? Biz hem bölge ülkelerine, hem İslam ülkelerine, hem de Bütün dünyaya yön verebilecek enerjiyi bünyesinde bulunduran güçlü bir Türkiye'yiz. Hem nüfusu hem yeraltı, yerüstü zenginlikleri itibariyle Türkiye olarak dünyaya yön verebiliriz. Türkiye Cumhuriyetlere yön verebiliriz. Ancak sözde ve algıda değil, özde bu yön vermeye ihtiyaç var. Bu açıdan ülkemizi nasıl daha güçlü bir noktaya getirebilirizin derdi içerisindeyiz.
Bilmiyorum, ben onu yazdım ama Rasim mesela silinecek. Biraz Rasim yazarım gelirse ben ona yazarım.
Bakınız bugün yaşadığımız ekonomik sıkıntılar bir takım başlıklarla birilerine fatura edilebiliyor.
Tamam mı?
Yani bugün yaşadığımız sıkıntılar sadece dış güçler diyerek izahı mümkün olan şeyler değil. Neden? Çünkü yirmi yıllık bir iktidar var karşımızda. Bugün yaşadıklarımız bir tercihin sonucudur. Neyin tercihi?
Tamam canım.
Hangi ekonomi politikalarını tercih ettiyseniz bugün yaşadığımız sıkıntılar o politikaların sonucudur.
Efendim. Ha, buyur. Yok, kaymakamlık binasının girişinde.
Bakınız on sekiz yılda, on sekiz yılda ülkemizin bütçesinden tam beş yüz milyar dolar faize paramız gitti.
Kaymakamlık binasının girişinde. Yok, kaymakamlık binası aşağıda. Ha, hükümet konağında.
beş yüz milyar dolar. beş yüz milyar dolar dediğimiz, e, belki biz bunun miktarını çok anlayamayabiliriz. Hepimizin, e, gelir düzeyi, e, belli. beş yüz milyar dolar. Ancak beş yüz milyar dolar demek en basit ifadeyle elli tane Osman Gazi Köprüsü demek.
Evet, toplantıdayım.
Dolayısıyla burada tercih ettiğimiz ekonomi politikaları bizi bugün ülke olarak zayıflatmış durumda.
Nasıl?
Elbette dış güçlerin etkisi var.
Bu telefona nasıl bir evrak istiyorsunuz siz?
Elbette Türkiye'nin güçlenmesini arzu etmeyen bir takım zihniyetler var.
Şimdi bakın, e, şu anda bu kişi burada kayıtlı gözüküyor.
Bunu da kabul ediyoruz. Ancak dış güçlerin bu arzu ve hedeflerini ortadan kaldırmak için bizim ülke olarak güçlenebiliyor olmamız lazım.
Kayıtlı olan kişileri biz yasal olarak yasal belgesi veremeyiz. Onun için onun için biz bakın oturma olabilir. Onların belli bir süresi var.
Bugün insanımızın cebindeki para tuz buz olduysa, esnaf bugün ürününe herhangi bir fiyat veremiyorsa, iç ticarette ve üretim, e, sektörlerinde bir gelişmişlik söz konusu değilse dış güçler ne yapacak?
Şimdi ben kaymakamlıkta sizi arayacağım, tamam mı? Tamam. Ama şu anda toplantıdayım yani, tamam. Sesini.
Bakınız son günlerde yaşadığımız tabloda iki tane kavramsal sıkıntıyla karşı karşıya kaldık hepimiz. Birincisi, ülkemizde bir süreci öngöremiyoruz. Öngörülememezlik söz konusu. Nasıl bir güne uyanacağımızın farkında değiliz.
İki, kimse sattığı ürünü şu anda fiyatlayamıyor. Fiyatlayamama sıkıntısı. Neden? Sattığı ürünü, üründen elde ettiği parayla yerine yeni bir ürün koyabiliyor mu? Koyamıyor. Veyahut da üretici bir ham maddeye ulaşacak, ham maddeciler fiyat veremiyor. Her sektörde otuz günlük, kırk beş günlük fiyat tekliflerinde altına not düşülür. Fiyat teklifimiz otuz günlüktür, kırk beş günlüktür. Şu anda günlük yazılıyor. Hatta saatlik fiyat verenler var. Veyahut da fiyat teklifini gönderiyor adam, altına şöyle yazıyor. Bu fiyat teklifi geçerli değildir diyor. Neden? Çünkü üç saat sonra nasıl bir tabloyla karşılaşacağını bilmiyor. Bu herhangi bir siyasi partinin problemi değil sadece. Bu hepimizin problemi. Hepimiz aynı sıkıntıyla karşı karşıyayız. Hepimizin cebindeki paranın alım gücü değeri düşüyor. Dolayısıyla burada ortak akılı inşa etmeye ihtiyaç var. Hala bu noktadayken toplumsal kutuplaşmayı körükleyecek bir takım açıklamalar bu durumun üzerini asla ve asla örtemez. Dolayısıyla biz burada Saadet Partisi olarak hakikaten önümüzdeki süreçte insanımızın güçleneceği, dolayısıyla esnafımızın, üreticimizin güçleneceği, elbette insanların günlük ihtiyaçlarını kolaylaştıracak bir takım yatırımlar yapıldı. Ancak bizim Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu yirmi dört Haziran seçimlerinde şöyle bir ifadede bulundu. Üretime dönük olmayan bütün yatırımları durduracağız dedi. O gün taşlandı. Bütün yandaş medya hedef gösterdi. Ancak seçimler geçti. Seçimlerden iki ay sonra Sayın Cumhurbaşkanımız aynı açıklamayı yaptı. Üretime dönük olmayan demedi de şöyle dedi. Yani e, belli bir oranda, belli bir orana gelmemiş yatırımları durduracağız. Hedeflediklerimizde tehir edeceğiz dedi. Neden biz orada üretime dönük olmayan diyoruz? Size para getirmeyecek bir yatırım yaparsanız yarın bir gün geçim zorluğu çekersiniz. Şimdi ben size soruyorum. Cebinizde iki yüz bin T L var ve evde geçimiyle mesul olduğunuz bir evde hazirun var. Eşiniz var, üç dört tane çocuğunuz var.
O iki yüz bin lira ve işiniz de yok. O iki yüz bin lirayla ilk fırsatta sıfır kilometre bir araba mı sipariş edersiniz? Yoksa sizin ayağınızı yerden kesecek bir araç alıp önemli bir kısmını da bir işletme mi açarsınız? Yani size para getirecek bir işletmeye mi sahip olursunuz? Aklı olan, yarın bir gün geçim sıkıntısı çekmek istemeyen, bir gelire ihtiyaç duyan elbette ikinci söylediğimi tercih eder. Türkiye'de de bugün bir takım yatırımlar yapılıyor. Hastaneler yapıldı, efendim stadyumlar yapıldı, adalet sarayları yapıldı. Betona dair ne varsa iktidarımız Türkiye'de her şeyin en güzelini yaptı. Allah razı olsun. Ancak beton karın doyurmuyor. Bunları bir takım üretim imkanlarını ortaya çıkaracak, ülkene, ülkeye gelir getirecek bir takım yatırımlardan sonra yapılması gerekiyordu. Stadyumun bize şu anda bir faydası var mı? Yok. Adalet saraylarının bize bir faydası var mı? Adalet sarayıyla adalet hakim kılınabiliyor mu? Kılınamadığını gördük. Dolayısıyla burada öncelikler önemliydi. Bu önceliklerde hata yapıldığı için bugün bir takım sıkıntılarla karşı karşıyayız. Ve maalesef ülkemizde çok ciddi manada bir algı süreci işletiliyor. Ben üzülüyorum. Neden? Çünkü ekranlar karşısına çıkılıp siz bu yatırımlara karşısınız denilerek bir algı süreci işletilmeye çalışılıyor. Ancak bu yatırımlara kimse karşı değil. Kimse Türkiye'de efendim köprü yapılmasına, efendim yol yapılmasına karşı gelmez.
Alo.
Bir takım e, hassasiyetlerden ötürü bazı hususlara şerh koyabiliriz.
Yani ben şu an bir toplantıdayım. Olur şeyde onu ara istersen.
Ancak bugün şöyle bir şey ifade ediyor Sayın Cumhurbaşkanımız.
Ha, evet, evet. Hı hı. Sen şey yap. Tamam. Hı hı.
Biz bu yatırımları kasamızdan beş kuruş para çıkmadan yapıyoruz diyor. Yap, işlet, devret modeliyle. Ancak ben de şunu ifade ediyorum. Bugün Türkiye'de uygulanan yap, işlet, devret modeli tam anlamıyla modern soygun modelidir. Modern soygun modeli. Günümüzün soygun modelidir. Neden? Çünkü bir köprü yapılacak. Bu köprüyü yapacak şirkete kefil olan, bütçe veren bizim insanımızın vergilerinden beslenmiş Ziraat Bankası bu bütçeyi sağlıyor.
Şirket köprüyü yapıyor. Bir geçiş garantisi veriliyor. Daha önce yapılan köprülerin çok çok üzerinde fahiş bir fiyatta geçiş ücreti veriliyor. Vatandaş geçtiği zaman da parasını veriyoruz. Geçmediği zaman da parasını veriyoruz. En nihayetinde geçiş garantisi kapsamında bütün tutar yine bu milletin vergisiyle oluşmuş bütçeden yine o şirkete para gidiyor. Bu doğru değil. Aslında Sayın Cumhurbaşkanımız doğru söylüyor. Beş kuruş para çıkmıyor. Neden? Çünkü kasanın tamamını şirkete teslim ediyoruz. Niçin bu köprülerden, bu yollardan bu kadar fahiş rakamlarda biz geçelim? Demek ki yatırım sürecinde bir takım hatalar yapılmış veyahut da kasıtlı bir takım süreçler işletilmiş. Neden Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçerken o kadar yüksek rakam ödemiyoruz da Yavuz Sultan Selim'den geçerken bu kadar yüksek ücret ödüyoruz? Evet, bugün belki doğrudan yüklü bir miktarda buraların yapımına ayrılan bütçe yok ama gelecek nesillerin kaynakları ipotek altına alınmış durumda. Yapılış şekli, formatı, usulü itibariyle bütün bunlar bizim ülkemizin bütçesini gelecekte daha büyük sıkıntıya sokacak. Ve her biri döviz üzerinden hesap edilmiş. Dolayısıyla dövizdeki en ufak bir kıpırdama bütçemize ciddi bir yük olarak dönüyor. Bütün bunları düzeltmek mümkün. Bu mevcut düzen insanımızı daha da güçsüzleştiren bir düzen. Biz bu düzene katlanmanın, bu düzeni değiştirmekten daha zor olduğuna inanıyoruz. Dolayısıyla düzeni değiştirmeye talip olmak lazım. Bunu da herhangi bir siyasi hırsla ifade etmiyorum. Bu ülke hepimizin. Bu ülkeye kim faydalı çalışma yaparsa herkes onu alkışlar. Kim insanımızı sıkıntıya sokacak çalışma yaparsa, faaliyet yaparsa herkes de e, onu oradan, o yetkiden uzaklaştırmak için canhıraş çalışır. Önümüzdeki sürecin bu anlamda önemli olduğuna inanıyorum. Elbette İstanbul'un, özelde Üsküdar'ın birçok problemi var. Ancak şunu da ifade ederek ben sözü sizlere bırakacağım.
Bugün İstanbul olarak yaşadığımız problemlerin her birine baktığımızda ilk üç problem nedir diye sorduğumuzda vatandaşımıza birincisi hepinizin bildiği gibi trafik çıkıyor. Trafik. İki, yeşil alanın yetersizliği. Üç, otopark. Dört, efendim işte e, aslında en temel problemimiz deprem. Bütün bunların, bu sorunların bu kadar yüksek düzeyde olmasının tek bir sebebi var. Ortak bir sebep. O da nedir? Nüfus yoğunluğu. Siz bu kadar nüfusu bir şehre toplarsanız elbette bu sıkıntılar ortaya çıkar. Bunun çözümü ne? İnsanları Anadolu'ya gönderebilmek. Bunun imkanı nasıl olur? Siz Anadolu'da, yani insanların memleketinde insanlara daha iyi bir hayat şartı sunarsanız o zaman bu mümkün olur. Bakınız, Kanal İstanbul'un bu derecede biz parti olarak karşı çıkmamızdaki temel sebeplerden bir tanesi, o kadar süreç işletildi. İstanbul'a bu proje bir nüfus yoğunluğu getireceği söylendi. En sonunda Sayın Cumhurbaşkanımız bir televizyon kanalında çıktı, dedi ki ya o kadar abartıldığı kadar da orada e, insanlar toplanmayacak. Ne olacak? Kanalın bir kısmında üç yüz bin konut, bir kısmında üç yüz bin konut olacak dedi. Karşılıklı. Zaten üç yüz bin konut çarpı iki altı yüz bin eder. altı yüz bin konut beş kişiden üç milyon insan eder. Ya İstanbul'un değil üç milyona, yüz bine dahi, yüz bin yeni göçe dahi bir tahammülü kalmamış durumda. Dolayısıyla bu kadar sıkıntıların bütünleştiği bir ortamda ve sebebinin nüfus olduğu bir şehirde bu nüfusu arttıracak yeni adımların atılması bizim hayatımızı çok daha sıkıntıya sokacaktır. Eğer siz Türkiye genelinde yaygın bir yatırım politikası işletirseniz, yani yatırımların tamamını bir bölgeye toplamak yerine bütün illere yatırımları ayırırsanız ve bu yatırımlar beton yatırımı değil de üretim yatırımı olursa, yani o yatırım yapıldıktan sonra o bölge insanına istihdam alanı sağlarsa, O şehri, o ilçeyi zenginleştirecekse, bir para akışı sağlayacaksa, siz Türkiye'nin bütün illerine bu yatırımları e, merkeze aldığınızda bakın o zaman insanlar geçim için İstanbul'a toplanmayacak. Herkes doğduğu toprakta doyabilecek bir sisteme kavuşacak ve o zaman İstanbul'un da bu kadar yoğun problemi olmayacak. Bizim genel olarak İstanbul'un problemlerini temel e, bakış açımız budur. Özelde imar problemi var. Efendim kentsel dönüşüm problemi var. Kentsel dönüşüm yapılırken şehirlerin, ilçelerin, mahallelerin dokusunu heder eden süreç işletiliyor. İnsanlar yıllarca yaşamış olduğu topraklarına, topraklarından çıkartılıyor. Deniliyor ki buradan ev alabilirsin. Ancak yapılan ev çok yüksek bir fiyatta oradaki sakinlere sunuluyor. E, alamazsan o zaman buradan taşınmak zorundasın deniliyor ve insanlar mağdur ediliyor. Bu yaklaşımları biz asla ama asla kabul etmiyoruz. Ama önümüzdeki sürecin çok daha iyi olacağına inanıyoruz. Bu ifade ettiğim özet politikaların Türkiye'de <clears throat> uygulanabilir e, olacak bir zemine yavaş yavaş geliyor. Bu vesileyle tekraren ben sizlerin sizlerle bir araya bir arada olmaktan memnuniyet duyduğumu ifade ediyorum. Bizim siyaset tarzımızda bildiğini okumak yok. Sizin kanaatlerinize kıymet veririz, önem veririz. Hele hele muhtarlık müessesesinin dahi bugün Türkiye'de yeterli önemi, önemin verilmediğini düşünüyoruz. Yani bugün devletle vatandaş arasındaki en yakın kurum muhtarlık kurumu. En sağlıklı bilgiye ulaşabilecek bugün muhtarlarımız sizlersiniz. Bir insan aç mı, açıkta mı, gerçekten ihtiyaç sahibi mi sizler aracılığıyla ulaşabiliriz. Ancak sizlerin de bu ülkede yeterli değeri görmediğinize de inanıyoruz. Erbakan hocamız rahmetli bir kişiye bir teşkilat görevi verdiğinde, yani bir mahalle başkanlığı veyahut da bir ilçe başkanlığı verdiğinde şu ifadeyi kullanırdı. Sen bu bölgenin evliyasından da eşkıyasından da sorumlusun. Aslında bugün muhtarlarımız o mahalledeki evliyadan da haberdar, eşkıyadan da haberdar.
Dolayısıyla sizin bilgileriniz, sizin kanaatleriniz, sizin yaklaşımlarınız, sizin gördükleriniz bu anlamda biz siyasiler açısından çok faydalı, çok verimli. İnşallah devletimizin de bu anlamda gereken önemi, özeni gösterecek bir süreci hep beraber inşa ederiz diyorum. Katılımlarınızdan ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.